Malcolm X der ki, tarihte iki tür köle vardır. Bunlardan biri ev kölesidir, diğeri ise tarla kölesidir. Ev kölesi efendisine yakın yaşayan köledir. Efendisinin evinde, çatı arasında veya bodrumda yaşar. Efendisinin kullanılmış giysilerini giyer, efendisinden artan yemekleri yer. Efendisini efendisinin kendisinden bile daha çok sever. Hatta ünlü yönetmen Tarantino da Django filminde iradesini sahibinin iradesine tamamen teslim eden, diğer köleleri hor görüp aşağılayan ev kölesi Stephen isimli bir karakter ile Malcolm X'in bu sözlerine atıfta bulunur. İşte bugün geldiğimiz noktada Mansur Yavaş da CHP Genel Merkezi'nin ev kölesi olmuştur.